Ben narsist değilim ama belki olabilirim diyen var mı aramızda? Öyle mi? Ne düşünerek dediniz?
Bazen kararlarımda çok ısrarlı oluyorum.
Hı hı.
Kendi doğru bildiğim, yani yanlış doğru olarak değil, emin olduğum konularda ısrarlı oluyorum. Acaba bu bazen narsistliğe giriyor mu?
Çevrenizde hiç size narsistsin diyen oldu mu?
Olmadı.
Olmadı.
Yüzüme olmadı en azından.
Ha, anladım. Size o zaman ilk olarak narsizm testi yapayım mı?
Çok iyi olur vallahi.
Ama ondan önce şunu söyleyeyim. Narsizm nereden geliyor? Türkçesi ne biliyor musunuz narsizmin?
Bildiğim kadarıyla özseverlik olması lazım hocam.
Evet, özsever. Özsever. Günlük dilde hiç duymuyoruz ama Türk Dil Kurumu'na göre özsever.
Kişinin kendine hayranlığı, bağlılığı gibi.
Evet. O nereden çıkıyor? Yunan mitolojisinde Narkisos diye birisi var. Bir gün göle gidiyor. Gölde kendi yansımasını görüyor. Avcı ve kendine aşık oluyor. Ve günlerce o kendi görüntüsüne bakıyor ve o kadar hayran kalıyor ki kendine. İşte açlığı unutuyor, susuzluğu unutuyor ve orada ölüyor. Ve demek ki çok enteresan. Neden acaba bu mitolojik öykü ölümle bitti? Onu da düşünmemiz gerekiyor. Onun için ondan sonra da işte bu tür eğilim gösterenlere narsizm deniliyor. Narsistlerin özellikleri ne? Ha, bu arada tekrarlayalım. Şimdi narsizm nasıl oluşuyor falan onları konuşacağız ama şunu tekrarlayalım. Bazı araştırmacılar narsizmi kişilik özelliği olarak kabul ediyor. Bu ne demek? Herkeste vardır, derecesi değişir. Tamam mı? Bunları konuşacağız. Bazıları da diyor ki bu bir kişilik özelliği değildir. Bu üç karanlık özellik diye bir özellik var. Bu bir patolojidir. Tamam mı? Patolojidir. Yani kategori olarak farklıdır diyor. Bazı araştırmacılar buna inanıyor. Bazı araştırmacılar buna inanıyor. Tamam mı? Şimdi ben anlattıkça siz hangisine inanacağınızı daha sonra seçersiniz. Ve yine araştırmalar şunu gösteriyor. Kişilik özelliği gösterenler küçük yaşta, özellikle ergenlikten sonra daha belirgin oluyor. %15'i bu patolojik duruma geçiyor. Patolojik durumu konuşmayacağız burada çünkü bilmiyorum ben. O psikiyatristin ve psikologların alanı. Biz özellikle burada narsizmi kişilik özelliği olarak kabul edeceğiz. Çünkü siz bu özellikleri bilmezseniz, neden ortaya çıktığını da bilmezseniz o zaman ne oluyor? Bu çocuklarla okulda veya evde iletişim kuramıyorsunuz ve onların gelişimini sağlayamıyorsunuz. Onun için bunu bilmek çok önemli, tamam mı? Biz burada narsizmi kişilik özelliği olarak kabul ediyoruz ve onun üzerinden gideceğiz. Şimdi ilk önce normal yetişkinler için olanı yapacağım. Bir de şey için yapacağım.
Evet, çocuklar için. Evet. Size yapıyorum. 1 ile 5 arası ama isterseniz evet hayır diyelim. Burada kısa yapalım. Bu ölçeği ben geliştirdim. Yayınladım da Ömer Antalyalı ile beraber. Ve narsizmin diğer özelliklerle farkına da baktık. Hem kendi geliştirdiğim ölçeği yapacağım size hem de başka araştırmalardan. Dikkatlerin benim üzerinde olmasını severim.
Hayır.
Evet, severim.
Evet, evet. Hayır mı dediniz?
Hayır.
Tamam. Bir ortamda konuşmaların merkezinde olmayı isterim.
Hayır.
Hayır.
Bütün gözlerin benim üstümde olması hoşuma gider.
Bazen.
Yani duruma göre.
Mesela şu anda?
Şu anda olabilir.
Aa, tamam.
<chuckles>
Ekran başındaki herkes. İsminiz?
Fatma.
Fatma Hanım'a baksın. Ha, çok güzel. Bu soru çok ölçücü. Sosyal ortamlarda insanlar bana ilgi göstermezse rahatsız olurum.
Hayır.
Eskiden vardı ama şu anda onu aştım yani. Şu anda çok önemli değil. Eskiden evet bazen takıyordum ama şu an için çok önemli değil.
Tamam. Herkes benim hakkımda olumlu konuşsun isterim.
Hayır, kimse zorunda değil.
Tamam. Bu gösteriş boyutuydu. Şimdi anlatacağım. Şimdi başka bir boyutu. Özel bir insan olduğumu düşünüyorum.
Evet.
Evet.
Oho. 10 parmağımda 10 marifet olduğunu düşünüyorum.
Hayır. Eksiklerim var tabii ki.
Hayır.
Herkes benim gibi olmak ister.
Hayır.
Hayır.
Çoğu insanlardan daha yetenekliyimdir.
Ya, her şeyde değil, hayır.
Evet.
Evet. Tabii şimdi kişilik özelliği olunca boyutları ayırabiliyorsunuz.
Her şeyde değil.
Anladınız mı? Tamam. Devam ediyorum. Diğer insanlardan daha çok güzel şeyler hak ettiğimi düşünüyorum.
Bazen, yani bazı konularda, yani kendi emeğim, çabamın karşılığındakileri her şeyden değil.
Her zaman en iyisini talep ederim çünkü ben buna değerim.
Evet.
Evet. Benim için de evet.
Sizin için de evet. Bu da şey boyutu. İnsanların size tabi olma boyutu. Tamam. Başka bir şey. Hayatta diğer insanlardan daha çok şeye sahip olmayı hak ediyorum.
Yo, bence herkes hak ediyor.
Hayır. Evet. Herkese.
Şimdi tabii bu 1 ile 5 arası puan vereceğiz ama biz evet hayır dediğimiz için çok ölçücü olmuyoruz ama soruları bilin. Şimdi bir boyut daha var, onu şey yapacağım. İnsanları kolay manipüle ederim.
Hayır.
Hayır.
İnsanları bir kitap gibi okuyabilirim.
Evet.
Evet.
İstediğim herkese, istediğim her şeye inandırabilirim.
Hayır.
Hayır.
Evet.
Öyle bir kabiliyetim yok.
Ne diyorsunuz? Narsistik özellikler var mı yok mu sizce? He?
Şimdi bunu gerçek anlamda ölçebilmemiz için ne yapmamız lazım? 1 ile 5 arasında puan verip ilk %25'e giriyorsa öyle yapabiliriz. Ama narsizmi nasıl ölçtüğünü anladık mı araştırmaların? Bir de çocuklara bakalım. Çocuklarda nasıl ölçülüyor? Ona bakalım. Sınıfta diğer çocuklardan öne çıkmak önemlidir. Bunu çocuklara soruyoruz. Tamam mı? Benim gibi çocuklar her zaman daha fazlasını hak eder. Ben olmazsam bu sınıfın değeri düşer. Bazen benim hak ettiğim övgüyü başka çocuklar alıyor. Yapabildiğim her şeyi göstermek hoşuma gider. Gösteriş boyutu. Ben neye inanıyorsam diğer insanları da ona ikna edebilirim. Manipülasyon boyutu. Bence ben çok özel bir insanım. Üstünlük boyutu. <laughs> Bu çok güzel soru. Burada bunlar gerçekten çok iyi araştırmalarda kullanılmış bilimsel ölçekler. Bence ben diğer çocuklar için çok iyi bir örneğim. İyi bir modelim. Nasıl soru? Evet. İnsanların hayranlığını kazanmakta çok başarılıyım. İnsanların benim ne kadar mükemmel bir kişi olduğumu görmeleri çok hoşuma gider. Anladınız mı? Ve bu sorulardan narsistlerin özelliğini anladık mı? Ne tür özellikler gösteriyor? Bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi şurası çok önemli. Birazdan konuşacağız. Anne baba ne yaparsa çocuk narsist olur, ne yaparsa özgüvenli olur ama şunu söyleyeceğim. Eğer bir çocuk evde koşullu sevgi alıyorsa, bir çocuk değersiz hissediyorsa, değersizlikle baş etmenin iki yolu var. Tamam mı? Birincisi, bunun üstesinden gelebileceğine inanmak. Diğeri de kaçış mekanizması. Eğer değersiz hissediyorsa, bunun üstesinden gelebileceğini düşünüyorsa işte narsist oluyor. Yani bu ne demek? Temelde özündeki özgüvensizliği saklama çabası. Kendini olduğundan daha iyi gösteriyor. Bunu konuşacağız sonra. Yok. Ben kendi değersizliğimi kapatmakta başarılı olamam diyorsa o zaman ne yapıyor? Kendini tamamen kapatıyor. Daha önce konuşmuştuk. Bu da utangaçlığa gidiyor. Bu arada utangaçlıkla içe dönüklülüğü karıştırmayalım. Tamam mı? Biri hem kişilik hem mizaç özelliği. Diğeri bir savunma mekanizması. Ve özellikle bazı narsistler utangaçtır, bazı utangaçlar da narsisttir. Neden? Utangaçsanız herkesin size baktığını varsayarsınız. Bütün gözler bende. Narsistseniz genelde de siz kendinizi üstün hissettiğiniz için diğer insanlara gitmezsiniz. Diğer insanların size gelmesini beklersiniz. Aynı özellikleri gösterir.